Birecik ilçesinde balkondan düşen iki buçuk yaşındaki çocuk altı gündür tedavi altında olduğu hastanede hayatını kaybetti.
Alınan bilgiye göre olay, geçen hafta Perşembe günü Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Kırsal Bağlarbaşı mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre iki katlı evin balkonundaki sandalyenin üstüne çıkan iki buçuk yaşındaki Mehmet Altun dengesini kaybederek aşağıya düştü. Yaklaşık sekiz metre yükseklikten düşen çocuk ağır şekilde yaralandı. Yakınları tarafından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırılan çocuk yoğun bakımda tedavi altına alındı. Yaklaşık altı gün yoğun bakımda kalan çocuk bugün hayatını kaybetti. Altun'un cenazesi otopsi için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.